Bugün sizlerle 4. sınıf matematik dersinde doğal sayılarla toplama işlemi konusunu işleyeceğiz. Başlayalım mı? Başlıyoruz. Sevgili çocuklar, isterseniz dersimize bir giriş yapalım. Doğal sayılarla toplama işlemi. Bir fabrikada ilk gün 3946, ikinci gün 3708 oyuncak üretilmiştir. Fabrikada 2 gün boyunca üretilen oyuncak sayısı bulunurken hangi işlem yapılmalıdır? Nedenini açıklayınız. Sevgili çocuklar, toplama işlemini yaparız. Neden mi? Çünkü 2 gün boyunca oyuncak üretilmiş ve üretilen oyuncak sayısı artmıştır. Artma söz konusu olduğu için toplama işlemi yapılır. Bir tane örneğimiz var. Hep beraber bu örneğimize bakalım. Evet. Birinci toplanan 3000'lik, 200'lük, 6 onluk ve 5 birlikten oluşmaktadır. Hemen ikinci toplananımıza bakalım. İkinci toplananımız 2000'lik, 400'lük, 1 onluk ve 4 birlikten oluşmaktadır. Şimdi bu iki tane toplananı toplayalım. 5 ile 4'ü topladığımız zaman 9 eder. 6 ile 1'i topladığımız zaman 7 eder. 4 ile 2'yi topladığımız zaman 6 eder. 3 ve 2'yi topladığımız zaman da 5 eder. Şimdi toplam kısmı kaç oluyormuş ona bakalım. 5000'lik, 600'lük, 7 onluk ve 9 birlikten oluşmaktadır. Hemen ikinci bir örneğimize bakalım. Evet, birinci sayımız birinci toplanan, ikinci sayımız ikinci toplanan ve toplama işlemimizi yapabiliriz. 8 bir daha 9 eder. 7 bir daha 8 eder. 6 2 daha 8 eder. 4 3 daha 7 eder. Böylelikle sayımızı bulmuş olduk. Hemen başka bir örneğimize bakalım. Evet, birinci toplananımız kaç? 2648. İkinci toplananımız kaç? 1658. Hemen sayılarımızı toplayalım. 8, 8 daha 16 eder. 16'nın 6'sı elde var 1 diyoruz. 5, 4 daha 9 eder. Bir de eldemiz vardı. 10 oldu. 10'un 0'ı diyoruz. Elde var 1 diyoruz. 6, 6 daha 12 eder. Bir de eldemiz vardı. Ne oldu? 13 oldu. 13'ün 3'ü diyoruz. Yine elde var 1 diyoruz. Gelelim son basamağımıza. 1, 2 ve 1'i topladığımız zaman 4 eder.
Sayımızın toplamı 4306 eder. Şöyle bir sorumuz var. Hep beraber sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir sinema filmini 3 gün boyunca günlük sırasıyla 1738, 2016 ve 2943 izleyici seyretmiştir. Sinema filmini 3 gün boyunca toplam kaç izleyicinin seyrettiğini bulalım. Evet, birinci günkü izleyici sayısı 1738, ikinci günkü izleyici sayısı 2016, üçüncü günkü izleyici sayısına bakalım 2943. Şimdi bunları toplayalım. Bakalım 3 gün boyunca toplam kaç kişi seyretmiştir? Şimdi toplama işlemimizi yapabiliriz. 8, 6 daha 14 eder. 3 daha 17 eder. 17'nin 7'si diyoruz ve elde var 1 diyoruz. Hemen onlar basamağına gelelim. Onlar basamağındaki sayılarımızı toplayalım. 4, 1 daha 5 eder. 3 daha 8 eder. Bir de eldemiz vardı 9 eder. Hemen yüzler basamağına geçelim. 9, 0 ve 7'yi topladığımızda 16 eder. 16'nın 6'sı diyoruz ve elde var 1 diyoruz. 2, 2, 1 ve 1 de eldemiz vardı. Topladığımız zaman 6 eder. İşlemimizin sonucu 6697. Demek ki sinema filmini 3 gün boyunca toplam 6697 izleyici seyretmiştir. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım. Yan yana verilmiş toplama işlemini yaptığımızda öncelikle birler basamağındaki sayılara bakıyoruz. Birler basamaklarındaki sayılar kaçmış? 4 ve 6. O zaman önce birler basamağındaki sayılarımızı topluyoruz. 4, 6 daha kaç eder? 10 eder. 10'un 0'ı diyoruz. Elde var 1. Gelelim onlar basamağındaki sayılarımıza. 8, 1 daha 9 eder. Bir de eldemiz vardı. 10 oldu. Ne yapıyoruz? 10'un 0'ı elde var. 1 diyoruz. Gelelim yüzler basamağındaki sayılarımıza. 2, 2 daha 4 eder. Bir de eldemiz vardı. 5 oldu. 5'imizi yazalım. Gelelim binler basamağındaki sayımıza. 4, 2 daha 6 eder. Toplama işlemimizi yaptığımız zaman toplama işlemimizin sonucu 6500 eder. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Birler basamağındaki sayılar 8 ve 3. 8 ve 3'ü topladığımız zaman 11 eder. 11'in 1'i diyoruz. Elde var 1.
Hemen onlar basamağındaki sayılarımıza bakalım. 1, 8 daha 9 eder. Bir de eldemiz vardı, 10 oldu. 10'un 0'ı diyoruz. Elde var 1 yine. Hemen yüzler basamağındaki sayılarımıza bakalım. 7, 6 daha 13 eder. Bir de eldemiz var. 14 oldu. 14'ün 4'ü diyoruz. Elde var 1. Hemen binler basamağındaki sayılarımıza bakalım. 2, 3 daha 5 eder. Bir de eldemiz vardı. 6 oldu. Sayılarımızın toplamı kaçmış? 6401 eder. Aşağıdaki toplama işleminde verilmeyen rakamları bulalım. 6 ile üçgeni topladığımız zaman 7 eder. 6'nın üzerine kaç eklersek, yani kaç sayarsak 7 olur? Evet, 6 bir üstüne koyduğumuz zaman 7 olur. O zaman üçgenimiz 1'dir. Hemen gelelim onlar basamağına. 9 ile kareyi topladığımız zaman toplamı 3'müş. Fakat 9'un kendisi 3'ten büyük olduğu için elde söz konusudur. O yüzden 9'un üstüne kaç eklersek 13 oluyormuş. 9 ile 9'un toplamı 3 olamaz. Öyleyse 13 olmalıdır. Yerine 4 yazmalıyız. 3 ile 2'nin toplamı 5'tir. Yüzler basamağından elde gelmediği için yıldız yerine 5 yazılmalıdır. Böylelikle üçgen, kare ve yıldızın yerine gelebilecek rakamları bulmuş olduk. Sevgili çocuklar, toplama işlemi ile ilgili bir etkinliğimiz var. Hep beraber bu etkinliğimize bakalım. 709 sayısı ile 6 sayısını toplayalım. 9, 6 daha kaç eder? 15 eder. 15'in 5'i diyoruz. Elde var 1. 0 ile 1'i topladığımızda 1 eder. 7 hop olduğu gibi aşağı iniyor. Hemen ikinci örneğimize bakalım. 7, 3 daha 10 eder. 10'un 0'ı diyoruz. Elde var 1. 8 ile 1'i topladığımız zaman 9 eder. Evet, 4'ü olduğu gibi aşağı indiriyoruz. Hop 4. Sayılarımızın toplamı kaç oldu? 490. Hemen üçüncü örneğimize bakalım. 638 ile 6'yı toplayalım. 8, 6 daha 14 eder. 14'ün 4'ü diyoruz. Elde var 1. 3, 1 daha 4 eder. 6'yı da aşağı indiriyoruz hop. Sayımız kaç oldu? 644.
Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. 895 sayısı ile 7'yi toplayalım. 5, 7 daha topladığımız zaman 12 eder. 12'nin ikisi diyoruz. Elde var 1. 9, 1 daha 10 eder. 10'un 0'ı diyoruz. Elde var 1 yine. 8, 1 daha 9 eder. Toplama işlemimizin sonucu 902. Hemen alttaki örneklerimize bakalım. 249 sayısı ile 44 sayısını toplayalım. 9, 4 daha 13 eder. 13'ün 3'ü diyoruz. Elde var 1. 4, 4 daha 8. Bir de eldemiz vardı. 9. Evet, iki sayımızı da olduğu gibi aşağı indiriyoruz. Toplama işlemimizin sonucu 293. Bir sonrakine bakalım. 7, 7 daha 14 eder. 14'ün 4'ü diyoruz. Elde var 1. 1, 0 ve 5'i topladığımız zaman 6 eder. 3'ü de aşağı indiriyoruz. Toplama işlemimizin sonucu 364. Bir sonraki örneğimize bakalım. 476 ile 29'u toplayalım. 9, 6 daha 15 eder. 15'in 5'i elde var 1 diyoruz. 7, 1 daha 8, 2 daha 10 eder. 10'un 0'ı diyoruz. Elde var 1 diyoruz. 4 ile 1'i topladığımız zaman o da 5 eder. Sayılarımızın toplamı 505. Son örneğimize bakalım. 579 ve 27'yi toplayalım. 9, 7 daha 16 eder. 16'nın 6'sı diyoruz. Elde var 1. 7, 2 daha 9 eder. 1 de eldemiz vardı. 10 oldu. 10'un 0'ı diyoruz. Yine elde var 1 diyoruz. Gelelim son basamağımıza. 5, 1 daha 6 eder. Toplama işlemimizin sonucu 606 oldu. Sevgili çocuklar, böylelikle bu dersimizi bitirmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.